Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 10 Kasım 2021 günlerden çarşamba. Saatlerimiz 9'u 5 geçiyor arkadaşlar. Bugün 10 Kasım Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü kaybedişimizin 83. yıl dönümü. Buradan Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü sevgi, saygı ve minnetle anıyoruz. Gerçekten bize böyle bir vatan, bize böyle bir cumhuriyet bıraktığı için kendisini minnetle anıyoruz ve bütün arkadaşlarımızdan Mustafa Kemal Paşa'mıza birer Fatiha rica ediyorum sevgili yarışseverler. Sevgili yarışseverler, biliyorsunuz gündüz programı İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda koşulacak. 9 koşuluk bir programla start alıyordu. Yine akşam yarışları Elazığ Yurtbaşı Hipodromu'nda koşulacak. 8 koşuluk programla tamamlanacak. Ben Elazığ at yarışları analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımdan ricam, izlemekte olduğunuz bu kanala, YouTube kanalımıza destek verin, abone olun sevgili yarışseverler. Kanalımızın büyümesinde sizler de pay sahibi, sizler de katkı sahibi olun. Bunu emeklerimin karşılığında yarışsever arkadaşlarımdan rica ediyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuz bu gece saat 00'a kadar 80 liradır. Yine 15 günlük deneme katılımımız var. 15 günlük deneme katılımımız da 50 liradır. Arkadaşlar bazı arkadaşlarımız soruyor YouTube'da ayrı burada ayrı mı veriyorsun diye. YouTube'da ayrı burada ayrı diye bir olay yok arkadaşlar. YouTube'da verdiğim sıralama da buradaki sıralamayla aynıdır. Ancak YouTube'da bazen daha geniş altılı analizi verdiğim zaman 2 ya da 3 safkan fazla verebiliyorum. Aynı çatı üzerinde 2-3 safkan fazla verebiliyorum. Yine YouTube'da son dakikaya kadar gelen haberleri yansıtabiliyorum. Özellikle dün Adana 2. altılı ganyan sahadan aldığım duyumlar, sahadan aldığım altılı 7000 lira tutmuştur sevgili yarışseverler. Yine aynı kanaldan aldığım Diyarbakır 2. altılı ganyan analizimiz tuttu. Bu altılıda 1858 lira verdi. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini yazı ile yazarak bırakabilirsiniz. Rakamsal olarak yazılan telefon numarası bilgilerini sistem spam olarak algılıyor. Otomatik olarak siliyor sevgili yarışseverler diyerek ben Elazığ at yarışları analizime geçiyorum. Elazığ'da 8 koşuluk bir program var. 3 yaşlı Arapların 1200 mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışı altılı ganyanın ilk ayağı.
Esasen son yarışın tekrar etmesi durumundaki son yarışında dış kulvardan çok eşkalli bir şekilde gelen, evet arkadaşlar, 1 numaralı Son Martı'nın oğlu gerçekten şartlı 4 yarıştı. Ersin Kılık arkadaşımız biniyordu. Bugün maiden yarış, esasen banko olarak tercihlenebilecek bir isim olduğuna inanıyorum. Bugün ilk şansı bu safkana veriyorum. Yine bu safkanın kötü koşması durumunda beşinciliğinde çok diri gördüğüm, eşkalini çok beğendiğim Bitirim Karınca'nın tayı Antepli'nin torunu 4 numaralı Ertunga da bugün benim ikinci şans vereceğim isim olacak ve son isim olarak da yine yardımcı ailesine ait 8 numaralı İlk Martı isimli safkanı ben burada ilk 3 safkan içerisinde değerlendiriyorum. Burayı da 1-4-8 şeklinde geçiyorum. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arapların 1200 mesafe kum pistte koşulacak handikap 15 yarışı. Bana göre günün en zor yarışı arkadaşlar. Burada esasen ya 1 numaralı dikme ağasını tek atacağız ya da burada tereddüt etmeden hepsini yazacağız. Özellikle 1 numaralı dikme ağasının çok kaliteli bir safkan olduğuna ilk yarışından beri inanıyorum. Bir Bozdağ torunu, bir Onur Kağan temsilcisi son yarışı da dış kulvardan eşkalli bir şekilde geldi ve rakiplerini ekarte etmesini bildi. Bana göre 63 kilo bu safkan için az bile. Burası handikap 15 yarışı arkadaşlar. Bugün bir numara dikme ağası da yine riske edilebilecek bir isimdir. Bugün öncelikli şansı vereceğim bu safkana. Bu safkanın gelmemesi durumunda bu yarış çok karışır. Yine 5 numaralı Beton Ayak ısrarla vereceğim isim olacak. 5 numaralı Beton Ayak biliyorsunuz geçen seneki yarışlarında çok banko yazdık. Bugün Necmi Altın idaresinde benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine 3 numaralı Kılavuz Ağası, bir Yılmaz Er temsilcisi, bir Hacı Bey 1 torunu 3 numaralı Kılavuz Ağası da formda aprantisi İsa Katar idaresinde kuponlara yazılacak isimdir. 2 numaralı İlkayoğlu, 4 numaralı Mirzinar, 6 numaralı Çakır Ali şeklinde bu koşuyu tutuyorum. Bastırarak söylüyorum arkadaşlar, durumumuz varsa burayı hepsi şeklinde de değerlendirebiliriz. Yani durum olanlar burayı 7-8 şeklinde yazabilirler. 7 ve 8'de yazabilirler. Ve altılı ganyan 3. ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1900 mesafe kum piste koşulacak şartlı 4 yarışı. Burası da Yamak 2 arkadaşlarımıza ait bir yarış. Burada 4 numaralı Ünlü Prens. Bana göre kaliteli bir isim. Bir Kuruş Bey torunu. Gerçekten sert bir safkan. Bugün Sayın Bekir Ünlü'ye ait 4 numaralı Ünlü Prens yine burada riske edilebilecek bir isimdir. Bugün birinciliğe yakın görünen safkandır. Yine 8 numaralı Bahçe beğenimi kazanan bir başka isim oldu. Özellikle son koştuğu yarışta beğenimi kazandı. Bugün Yusuf Cengiz idaresinde ikinci şansı da 8 numaralı Bahçe isimli safkana vereceğim. 3 numaralı Komet, 6 numaralı Gülçin Hanım ve 7 numaralı Yalaz Bey'i isimli safkanlar yine sırasıyla bütçe durumunuza göre düşüneceğiniz safkanlardır. Düşünülmesi gereken safkanlardır. Ve altılı ganyanın 4. ayağı 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 2000 mesafe kum piste koşulacak şartlı 4 yarışı. Arkadaşlar burada bu grubu çok rahat geçmesini beklediğim bir isim var. Son yarışında Sami Kaplan idaresinde çıktığı yarışta adeta Sami Kaplan'ı şaşırttı. Safkan adeta bir makine gibi gidiyordu. Ancak Sami Kaplan'a tutunmak <laughs> yaraştı bu yarışta. Tutundu ve yarışı kazandı diyebilirim. Bana göre bugün uygun grupta normal şartlarda zaten bu gruptan çok çok üstün bir safkan son yarışında forma girdiğini belli etti. Özellikle son iki yarışı çok güzel bu safkanın. Ben 3 numaralı Yılmazhan'ın bu grupta rahat bir birincilik yapmasını bekliyorum. Günün banko ismi olarak öneriyorum. Altılı Ganyan'ın 5. ayağına 2 yaşlı İngiliz safkanlarının 1600 mesafe kum piste koşulacak şartlı 4 yarışına geçiyorum. Burada da 6 numaralı Ardern. Son yarışını çok beğendim. Gerek kumdaki koşu stilini gerek eşkalini çok beğendim. O gün de Necmi Altın arkadaşımız idaresinde piste çıkmıştı. Rahat bir birincilik elde etti. Bugün rahat bir meydinden çıkmıştı arkadaşlar. Rahat bir birincilikti. Bugün ilk şansı vereceğim. Yine 4 numaralı French Horse. Yine grubun kaliteli safkanı bugün Mehmet Taşkaya idaresinde benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Burada beğenimi kazanan yine bir yarış gören 3 numaralı Emin Amca biraz ara vermişti arkadaşlar. Bugün Hasan Altundağ idaresinde yine etkili olabileceğini düşündüğüm isimdir. Yine 1 numaralı Deli Engin, 7 numaralı Beyanat ve 8 numaralı Last Sun isimli safkanlar sırasıyla bu grupta Evet, beğendiğim isimlerdir. Ve programın kapanış koşusu altılı ganyanın son ayağı. 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1800 mesafe kum pistte koşulacak handikap 14 yarışı. Arkadaşlar ben bu ayak analizimden sonra ufak altılı ganyan analizi vermeyeceğim. Sadece ufak altılı ganyanlar için ilk ayakta 1 numaralı bir martının oğlunu tek atabilirsiniz diye sizlere yardımcı olacağım. Ve son ayak analizime geçiyorum. Analizlerime geçmeden önce yine hatırlatma yapmak istiyorum. Tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var arkadaşlar. Ücretli WhatsApp grubumuz bu gece saat 00'a kadar 80 liradır. Deneme katılımımız var. Grubumuzu denemek isteyen arkadaşlarımıza özel 15 günlük deneme katılımımız da 50 liradır sevgili yarışseverler. Biliyorsunuz dün iki altılı birden bulduk WhatsApp grubumuzda. Sahadan duyduklarım köşemde sahadan aldığım oyunların ikisi de tuttu. Gerek Adana ikinci altılı ganyan 7000 lira veren altılı, gerek akşam Diyarbakır ikinci altılı ganyan Diyarbakır ikinci altılı 1858 lira veren altı tutmuştur arkadaşlar. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini yazı ile yazarak paylaşabilirsiniz. Rakamsal olarak yazılan telefon numarası bilgileri sistem tarafından spam olarak kabul ediliyor ve otomatik olarak siliniyor arkadaşlar. O yüzden yazı ile telefon numarası bilgilerini yazalım. Yine rakamsal olarak paylaşmak istiyorsanız Gmail adresimize mail olarak atabilirsiniz telefon numarası bilgilerinizi. Gmail adresimiz de küçük harflerle okangunertv@gmail.com diyerek altılı ganyanın son ayağına geçiyorum. Altılı ganyanın son ayağında 13 numaralı The Last Dance isimli safkan, takip safkanım. Özellikle bugün Canertepe İdaresi'nde güzel bir yarış çıkarmasını bekliyorum. Evet, Doruk Kısrak'ın bugün ilk şanslı safkanım. Yine bir numara Crazy Crave. Bugün ağır kilo bir safkan ama bu safkan kaliteli bir safkan arkadaşlar. Bugün Ferit Yardımcı üzerinde gördüm. İkinci şansı da bir numaralı Crazy Crave isimli safkana vereceğim. Son güzel ikinciliğinle Doktor Fong'un temsilcisi Ajmera'nın torunu 9 numaralı İsmail An, 3 numaralı Taneran ve 2 numaralı Ostrava deyip burayı da 5 safkanla değerlendirdim. Dediğim gibi ufak altılı yazmak isteyen arkadaşlarım ilk ayakta 1 numaralı Son Martı'nın oğlu isimli safkanı banko olarak değerlendirebilirler. Sevgili yarışseverler diyerek programı kapatıyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.